Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçimin hesabını güzelleştirecek ama sıkıntı oldu ve ben e, video kapandı. Allah benim cezamı kaldırsın diyelim. Evet, şu an arkadaşlar kıyafet aldım. Böyle kombinimiz buydu arkadaşlar. Kombin bunu aldım. Ve hileyi de göstereceğim bu videoda. Böyle karar verdim. Çünkü böyle ancak affettirebilirim kendimi sizlere. Bir de arkadaşlar level atlatabiliriz. sekiz level yapabiliriz inşallah. Kaç kalkanımız kalmış ki? Bir atlayamayabilir level. iki bin star coin'imiz. Aslında yüz levellerden bir imza verse atlar. Evet. Kaç? yedi yüz on bir ama. Allah. Zeynep kim ya? Çok iyi espri olacaktık. Ya Rabbim. Tövbe estağfurullah. Ya video o kadar kötü oldu ki arkadaşlar yani. Anlatamam. Şu an var ya arkadaşlar, kesin bu hesapların hepsini bu kız aldı. Çünkü ben almayın da yazmıştım orada. Kesin videonu izlemeye gidiyorum. Bay bay. Bay bay. <laughs> Hemen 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 hemen. Şarjım da azmış arkadaşlar şu an. Bir de ben bunları aldım arkadaşlar. Tam da video bitti. Birden bir şaşırdım. Animasyon yok mu? Yokmuş mu? Yok hiç. Animasyon da mı satın almadım yani? Allah Allah. Neyse. Animasyon yokmuş. Buradayım. Ya sen neden bütün hesapları aldın? Çok sinir oldum şu anda arkadaşlar. Keşke e-posta koysaydım, hesapları hepsini alanlardan alırdım. Ben o kadar da almayın dedim yani, hepsini bir kişi almasın dedim. Ben de o yüzden level atlamadım. Gerçekten üzüldüm arkadaşlar. Bütün hesapları bu kız almış kesin diyebilirim yani. Gözü değiştiriyoruz ya. Böyle bir göz olamaz yani. Hile göstereceğim şu an. İnşallah hesabım ban yemez. Şu an başka hesaplarını gösteriyorum. Hiç yemem. Gözü şu, şu mavi renklerde yapmayı düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi hızlıca satın ala basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu alınacaktır. Bunu bakın şimdi bu göz istediğiniz gözü istediğiniz şekilde oluyor. Bir şeyleri olmayan satın ala hızlı şekilde basmanız lazım arkadaşlar. Şöyle ben bastım. Alın, alınana kadar basın arkadaşlar. Şu an. Ben denedim arkadaşlar. Bu hile oluyor. Benim değil bu hile. Hile kesinlikle bana ait değil. Ben YouTube'da gördüm ve arkadaşlar denemeye karar verdim ve denemiştim zaten bir iki hesapta. Ee, o videolar taslak oldu. Atamadım.
Şu an var ya acayip yoğunluk. Ya sen neden bütün hesapları aldın ya? Şu an çok sinir oldum arkadaşlar kıza. Acayip sinir oldum. Hesabını vermesem tam yere. Aldık arkadaşlar. Oley. Aldık gözü. Yay. Yay. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ay lütfen artık sıkıldım. Artık. Bir göstereyim arkadaşlar. Hileyle aldım bu arada, altmış S C'si vardı. Hala altmış S C gördüğünüz gibi. Dur dur. Ne şarkı söyleyeceğim ben. Evet, bu göz varmış zaten. Ama bu göz hileymiş. Bunu yapalım ve göz göz hileyle alma işlemimiz okey. Para alabiliriz. Ee, göstereyim yine. Az video olsun istemiyorum arkadaşlar. İnanmayan arkadaşlarımız olabilir. Evet, içimden söylüyorum şarkıyı. Şunu alacağım. Buraya basıp hızlıca buna basın arkadaşlar. En hızlı halinizle basarsanız alınır satın. Evet, böyle deneyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine arkadaşlar her zamanki gibi dış sesler geliyor. Dıştan sesler geliyor. Evet, bu seferki videomuz böyle olacak. Olmuyor. Arkadaşlar kıza acayip sinir oldum. Bütün benim hesaplarımı almış yani, dediğim hesapları şunu açıklamaya yazdım. Yani ben diyorum ki arkadaşlar ihtiyacı olan alsın. Bu da gitmiş hepsini eline geleni almış yani. Ay, sinir olmamak elde değil yani. Tamam takipçim falan da arkadaşlar. Herkes alabilir burada. Yani ben herkes alsın diye yapıyorum hesapları falan. Ama bu sefer arkadaşlar hesapları özelden vereceğim. Yani bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Şuradaki hediyeleri de açalım. Ee, bu kadar videomuz olsun diyorum arkadaşlar. Çünkü daha fazla videoların, böyle videoların gelmesi için like atın, abone olun. Yani bu kadardı. Ay teşekkür ederim imza vardı. Bu kadar diyelim. Bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Oha. Heyecan da varmış. Ay seyircilerim. Neyse arkadaşlar, biz dediğim gibi başka videolarda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.